Çok teşekkür ederim. 2 puanlık şöyle bir soru okurum size. Demiş ki annesi annemizin kaynanası olan kişi B. Hoppa.
Babaanne.
Babaanne mi? Olmaz. <laughs> Yok, değişik bir aile olursa o yok, olmaz.
Annesi, annenin kaynanası olan kişi.
Kim?
Baldız.
Baldız mı? <laughs> Hayır.
Annesi.
Bakınız. Anası anamızın kaynanası. Bizim neyimiz olur?
Dünür mü? Ay yok pardon.
Ne olur bizim? Onun annesi bizim annemizin kayınvalidesi. O bizim neyimiz oluyor? Safiye Hanım hala sizinkisi yanıyor. B1. Düşünün bir. B2. Tutalım kendimizi.
Annesi annemizin kaynanası olan
Evet. Onun annesi bizim annemizin kayınvalidesi. B.
babaanne.
Babaanne diye söylediniz.
İyi.
Babaanne değil.
Ha değil.
Bakınız. Bu kişinin annesi bizim annemizin kayınvalidesi.
Kayınvalidesi mi kaynanası?
Bu kişi bizim neyimiz oluyor? B. <laughs> Olmadı mı? Çıkmadı mı?
Ben.
Ben de hayır. Olmaz. Tekrar ediyorum. Bakın benim bir annem var.
Tamam.
Onun bir kayınvalidesi var.
Evet.
Kayınvalidesi yani eşinin annesi. Hı. Onun annesi benim annemin kayınvalidesi, o benim neyim olur? Yapmayın ya.
Baba mı?
Babam olur, babam olur.